Ankara Üniversitesi tarafından düzenlenen akademi, sanayi ve kamu temsilcilerini bir araya getiren Disiplinlerarası Yapay Zekâ Proje Pazarı kapanış programıyla sona erdi. Teknoloji Transfer Ofisi Koordinatörlüğü ve Teknokent İşbirliği'nde yapay zeka alanında akademi, sanayi ve kamu işbirliklerini teşvik amacıyla Beşevler onuncu Yıl yerleşkesinde düzenlenen ve iki gün boyunca devam eden etkinliğin son paneli Sağlıkta Yapay Zeka iki başlığıyla gerçekleştirildi. Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar kapanış programında yaptığı konuşmada yapay zekanın farklı boyutlarıyla ele alındığı nitelikli bir etkinliğe ev sahipliği yaptıklarını ifade etti. Hem sektörden hem akademisyenlerden hem de farklı kesimlerden gelen geri bildirimlerin son derece önemli ve olumlu olduğunu belirten Ünüvar, proje pazarında yer alan otuz iki projeden beşinin endüstriyle işbirliği yaptığı bilgisini paylaştı. Ünüvar, üniversitelerin sadece bilgi üretmekle değil, ürettikleri bilginin insanlığa faydalı bir ürüne dönüşmesiyle kendilerini başarılı hissettiklerini kaydetti.
Bu binayı biz e, yeniden renove ettik ve ilk etkinliğimizi sağlıkta yapay zeka olarak yaptık. E, hakikaten çok kıymetli bir e, etkinlik oldu. E, geri bildirimler fevkalade önemli. Hem sektörden, hem hocalarımızdan, hem farklı kesimlerden e, katılımcıların çok önemli e, ve olumlu geri dönüşleri oldu. Örneğin aşağıda otuz iki tane projemiz vardı. beş tanesi burada bir işbirliği yapmış endüstriyle. Tam da istediğimiz şey bu.
Konuşmanın ardından panelistlere ve disiplinlerarası yapay zeka proje pazarı etkinliğinde emeği geçenlere adlarına Tema Vakfı'na yapılan fidan bağışlarının sertifikaları takdim edildi.